Haydi. Ya Allah!
Gafiller bilir neşve-i şevki vedayı, meydanı celaletteki envar-ı sefayı, meydanı celaletteki envar-ı sefayı. Merdan-ı gaza aşk ile tekbirler alınca, titretti yine ruh-i zemin arş-ı semayı.
3. Murat 1546 yılında Manisa sarayında doğmuştur. Annesi Venedik asıllı Nurbanu Sultan'dır. Gençliği döneminde iyi bir eğitim görmüş. Aydın'da Sancak Beyliği, daha sonra Akşehir'de Sancak Beyliği ve 1562 yılında tekrar Saruhan Sancak Bey'i olarak Manisa'ya gönderilmiştir. Babası II. Selim ve amcası Bayezid arasındaki Konya Ovası'nda meydana gelen savaşta Konya muhafızı olarak görev yapmıştır. Manisa Sarayı'nda iyi bir eğitim görmüş, Arapça, Farsçayı eğitimi almış ve tahtın tek varisi olarak 12 yıl boyunca Manisa'da rahat bir hayat sürmüş ve idari işlere pek karışmamıştır. 1574 yılında babası II. Selim'in ölümüyle birlikte iktidara geçmiş ve 1595 yılına kadar sürecek olan 21 yıllık bir taht süresi olmuştur. Döneminin önemli devlet adamlarının başında şüphesiz Sokullu Mehmet Paşa gelmektedir. Ancak Sokullu Mehmet Paşa'nın eski gücü ve otoritesi 3. Murat zamanında kalmamış. Bilhassa 3. Murat'ın etrafındaki kendisine yakın olan isimler tarafından iktidarı kendisinin devralması yönünde yapılan telkinler ile Sokullu Mehmet Paşa biraz daha geri planda bırakılmış. Fakat 3. Murat kendisinin tecrübesinden faydalanmak için onu görevden almamış, birlikte çalışmışlardır. Yine dönemin önemli şahsiyetleri arasında Kıbrıs Fatihi Lala Mustafa Paşa ve Yemen Fatihi Koca Sinan Paşa arasındaki çekişmeler döneme damgasını vurmuştur diyebiliriz. Özellikle Sokullu Mehmet Paşa'yı bertaraf etmek için yeni bir sefer açılması, yeni bir zaferle sonuçlanacak olan bir zaferin kendilerini bilhassa Lala Mustafa Paşa ve Koca Sinan Paşa'yı ve etrafındakileri Sokullu Mehmet Paşa'yı bertaraf edebilecek bir araç olarak görmüşler ve kullanmak istemişler. Bu görüş aslında 3. Murad'a da yakın gelmiş ve 1576'da Safevi hükümdarı Şah Tahmasp'ın ölümü ve akabinde çıkan veraset savaşları buna bir anlamda zemin hazırlamıştır da diyebiliriz. 1578 yılında Sokullu Mehmet Paşa'nın muhalefetine rağmen diğer devlet adamları bilhassa Lala Mustafa Paşa ve Sinan Paşa önderliğindeki ekip İran'a savaş açılması için uygun bir fırsat olduğu yönündeki telkinleri padişahı da ikna etmişler ve böylelikle 1578 yılında 12 yıl boyunca sürecek olan bir savaşa neden olmuştur. Tabii bu 12 yıl süren uzun savaş aslında bir anlamda toprak alımı gibi görülse de aslında asıl hedef ve amacın Şirvan, Dağıstan ve Gürcistan topraklarının ele geçirilmesiyle Rusya'nın güneye inmesini önlemek, bir diğer taraftan İran ise kuzeyden çevrelemek, bir başka amacı ise Kırım ile doğrudan irtibatın sağlanmak istenmiştir. Ve bu dönemde 1590'da İstanbul Antlaşması yapıldığı zaman Osmanlı Devleti'nin sınırları Hazar Denizi'ne kadar ulaşmış ve Osmanlı doğudaki en geniş sınırlarına kavuşmuş oluyordu. Aynı dönemde aslında bir başka Osmanlı'nın ilgilendiği coğrafya olarak da Türk dünyasını görüyoruz. Özellikle Özbek Hanlığı ile girişilen diplomatik ilişkiler, Özbek Hanı Abdullah'ın İstanbul'a gönderdiği elçiler vasıtasıyla Rus tehlikesine işaret edilmiş ve ikinci bir Astarhan seferi yapılması gündeme gelmiş. Ancak batıdaki gelişmelerden dolayı buna fırsat kalmamış diyebiliriz. Yine 3. Murat dönemi aslında cihan şumul politikaların takip edildiği bir dönemdir. Özellikle Osmanlı etkisini batıda Lehistan'da görüyoruz. Lehistan'da mevcut kralın Fransa kralı tahtının boşalmasından dolayı oraya gitmesinin sonucunda Leh tahtı boş kalmış. Osmanlı Rusya ve Avusturya müdahalesini engelleyerek Erdel Voyvodası'nı öncelikle Leh Kralı olarak seçtirmiş. Onun akabinde, onun ölümünden sonra da İsveç Kralı Sigismund'un oğlu yine Osmanlı Devleti'nin onayı ile Lehistan Kralı olabilmiştir. Yine dönemin bir başka önemli gelişmesi ya da Osmanlı'nın ilgi sahası içerisinde gördüğümüz İngiltere ile olan ilişkiler var ki bu da çok çok önemlidir. İngiltere ile 1579 yılında ilk defa bir tüccara bir ticaret imtiyazı verilmiş. Daha sonra bu 1580 yılında bütün İngiliz tüccarlarına teşmil edilmiş ve daha sonra Kraliçe Elizabeth ile ilişkiler geliştirilmiş ve karşılıklı mektuplar yazılmış. Hatta onlardan elimizde 1593 tarihli olanı bizim arşivlerimizde bulunmakta. Geçtiğimiz günlerde ise 1588 yılında Kraliçe Elizabeth tarafından 3. Murad'a İspanyol tehlikesine karşı kendilerine yardım edilmesi yönünde mektup gitmiş. Buna karşılık da 3. Murat yardım edeceğine dair kendisine bir mektup göndermiş. İngiltere'de bu 1588 yılındaki mektup ve Osmanlı'nın yardımı ile ilgili özellikle 1588 yılında İspanyol donanması İngiltere üzerine hareket ederken Osmanlı donanmasının Akdeniz'de yapmış olduğu manevralardan dolayı İspanyol donanması iki kola ayrılmak durumunda kalmış ve bunun akabinde de İngiltere İspanyolları yenmiş. Bu yardımın sonucunda İngiltere'de Türklere teşekkür edilmesi yönünde ve bu yardımın resmi tarihe, İngiltere'deki resmi tarihe geçirilmesi yönünde de bir geçtiğimiz günlerde gündem oluşmuştu.